Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sıra geldi akrep, balık ve yengece. Şimdi akreplerden başlayalım bakalım aşk hayatları bu hafta, bu durgun haftada, bu savaş biraz ilişkilerin birbirleriyle savaşacakları bir hafta. Bakalım e, akrep burcu, akrepten başlayalım. Gerçi hepsini dizeyim. Akrep ve balık, yengeç. Yani su grupları. Bakalım bu haftayı nasıl geçireceklermiş. Akrep'ten başlıyorum. Nasıl bir döngünün içerisinde olacak akrepler? Şimdi balıklara geçiyorum. Balıkların kartını seçeceğim. Evet. Duygusal insanların, aşka aşık insanlardır balıklar ve yengeçler. <laughs> Bu su gruplarının içerisinde en böyle e, duygularıyla hareket etmeyen e, akreptir aslında. Yani fa- pek fazla duygularıyla hareket etmez. Yengeç. Hemen yengeçlerin kartını da seçelim. Aşk hayatları nasıl gidiyor? Gergin bir hafta olacak. Özellikle bu hafta için çektim bunları. Enerjilerin çok gerildiği bir hafta. Yani özellikle ikili ilişkilere dikkat. Yanlış anlaşılmalara, yanlış sözlere dikkat diyorum. Akrep, balık ve yengeç. Hemen sebebine bakalım. Evet. Hemen balığınki attı zaten. <laughs> Tam da kartın üstüne geldi. Evet. Akrep. Balık dedi, ben kendi kartımı kendim seçerim balıklar. Evet. Rumi'den alalım. Akrepler için, yengeçler için ve balıklar için. Katinasız olmaz aşk. Evet. Akrep, balık, yengeç.
Başlayalım arkadaşlar. Ne duruyorsunuz? Şimdi öncelikle akreplerden başlayacağız. Bir başlayalım bakalım. Hemen şuraya da şeyin kartını koyayım, balığı. Allah'la balığa bakacağız. Evet. Yani akreplerde de bunu görmesem çok şaşırırdım. Evet. Şimdi arkadaşlar. <coughs> Pardon. Havalardan işte boğazınız çok iyi değil. Ee, anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Şimdi arkadaşlar bir kapanı kısılmışlık duygusu var akrepler. Yani aşkta aslında zafer elinizde. Yani her şey sizin elinizde. Bir barışmak veya gittiğiniz zaman e, kabul göreceğinizi bildiğiniz bir ilişkinin içerisindesiniz ama sürekli bir ego çalıştırması yapıyorsunuz. E, birbirinizle aynı düşündüğünüz halde, biriniz ay, biriniz güneş olduğunuz halde e, her konuda zıtlaşma yaşıyorsunuz. Yani bu bütün ilişkilerde var olan bu konu. Yani belki birinizin statüsü diğerinizden çok daha yüksek olabilir. Bilinçlenmesi çok daha yukarıda olabilir. Çalışma hayatı çok daha yoğun olabilir. Ama bir kapana kısılmışlık e, hissidir, almış başını gidiyor. Yani bu kapandan bir çıkamadınız akrepler. Bu kapanı kendi kendinize yaratıyorsunuz. Yani tabii ki de şunu demiyorum. Siz suçlusunuz, bir şey varsa arada ben çok büyük bir büyük bir sorun görmüyorum. Hatta yani sorun karşı tarafta şu, karşı taraf bu. Yani sizinle ilgili sevginizi kazandığına inanan, belki bunun şımarıklığını da yaşıyor olabilir, bilemeyeceğim ama siz kendinizi böyle hissederken karşı taraf da böyle hissediyor. <coughs> Karşı taraf size evlenme teklifiyle gelmek isteyebilir. Bu ilişkiyi duyurmak adına bir şeyler yapma çabasında olabilir. Fakat o kadar çok zıtlaşılmış ki yani. O kadar çok zıt zıt bir e, biriniz geceyken biriniz gündüzsünüz. Yani düşüncelerinizde aynı şeyi söyleseniz bile e, aynı frekanslı olsanız da farklı frekanstaymış gibi davranıyorsunuz. Çünkü ciddi derecede ego çalıştırıyorsunuz.
Suların akrep burçlarından şey e, e, su gruplarının yani akreplerin e, buradaki akreplerin genellikle koç, aslan ya da yay olabilir hayatındaki insanlar. Çünkü ciddi derecede hiçbir şey yokken ortada sanki bir sorun varmış gibi bir durum söz konusu. <coughs> Çok özür diliyorum. Şimdi para sekizlisi hemen kısmının altında. Yani belki de para mevzularından dolayı aranızda bazı e, durumlar yaşanmış olabilir. Çok özür dilerim. Para durumlarından dolayı aranızda problem yaşanmış olabilir. Kader çarkıyla beraber bu durum tamamen değişiyor. Yani biriniz para vermiştir, diğeriniz e, e, para yardımı yaptığından dolayı e, nasıl diyeyim? Bir, bir, bir kişi bir kişiye bu ilişkide çok yüklenmiş olabilir. Maddi olarak çok yüklenmiş olabilir. Karşı tarafın partnerin sizden sakladığı durumlar söz konusu sözü mayıs olabilir ve bunlarla e, bir araya gelme, karşılaşma, e, yalan söyleme durumlarına karşı e, bir komple kurulumu diyelim. Yani yalan söylemiş ve bunu e, fark edeceksiniz artık. Aslında bu kapanı kısılmış, yani şöyle de yapabilir direktmen. E, ilişkiyi aslında o bitirmeye gitmiştir ama sizi bitirmekle suçlayabilir. Sen bitirdin. Oysa ki hayır ben bitirmedim, sen bitirdin yani de. Akrepler diyor ki yani sen bitirdin ama karşı taraf sırf pişman olduğu için bu konuda üzerinize zafer kazanacak. Nasıl bir zafer kazanacak arkadaşlar? Dediğim gibi yaptığı şeyleri yapmamış gibi gösteriyor. Oysa ki yaptın yani, bunları sen yaptın. Belki de e, akrebe bu ikileme sen düşürdün, yani zıt düşürmeye sen düşürdün. Belki akrebin egosuyla oynadın. Çünkü akrebin çok derin bir egosu vardır. Ama egosu şöyle: zenginim ben, zenginim onlar fakir. İşte ben zenginim o fakir. E, işte ben iyiyim o kötü tarzında bir egosu yoktur. Akrebin e, şöyle bir egosu vardır. Aksından hele boğa geçiyorsa e, eleştiremezsiniz onu. Yani eleştirmez size kendisini akrep. Belki de çok eleştiriye maruz kaldığı için bu etrafına bu şeyi sağlamış, koruma kalkanını sağlamış olabilir. Buna dikkat.
Şimdi buraya baktığım zaman bir seçim yapmak üzeresin. Hangi seçimi yaparsan yap akrep. Ayrılmak mı? Devam mı etmek? Yeni bir ilişkiye mi başlıyorsun? Herkes senaryosunu kendine göre şekillendirsin. Buradan alması gerekeni alsın. Ama seçimi ne yapıyorsan yap. Sonu çok güzel gelecek. Ee, sonu bir evlilikte taşlanabilir. Güzel bir ilişki e, sonuna kadar gidecek, devam edecek bir bilinçle yaşıyor olabilirsin. Şöyle söyleyeyim, hani dedim ya iki bin yirmi birin enleri var böyle. İşte o enler bu enler arkadaşlar. E, demek ki akreplerin birçoğu o enleri yaşayacak, hayatına birini alacak ve bu durumdan sıyrılacak. Çünkü kupa kralı ve kılınç kralı beraberinde çıktı. Yani egosunu da besleyecek bir ilişki olacak. Yani çok fazla eleştirilir bir ilişki istemiyor akrepler. Ben bunu sizden, bunu bu kartlardan bunu anladım. Çok eleştirildiğim zaman diyor yaptığım iyi şeyleri de görsün, eşit zamanlı baksın, beni çok sarsmasın diyor. Ha, bu ilişki gelecek mi size? Evet gelecek. Eğer barış, barış istiyorsanız ilişkinizde barışacak mısınız? Bunun yanıtı bu. Evet, barışacaksınız. Bazı durumları, aranızdaki maddi durumlar, sanki alma verme durumları, sanki bunu biraz yapmamanız gerekiyor gibi. Yapmamanız lazım. Çünkü e, bu sefer sizin kafanız karışmış akrepler. Hani e, bundan dolayı da kendinizi kafanız sıkışmış hissedebiliyorsunuz. Karşı taraf biraz hayatınıza eğer biri varsa bu biraz ego gerçekten de çalıştıran bir kişi, dediğim dedik bir kişi, ben ne dersem o diyen bir kişi ama sizi de çok seven bir kişi. Onu söyleyebilirim. Ya da hayatınıza girecek olan kişi böyle bir insan. Yani hayatınızda kader çarkıyla bir yenilenme var mı? Var. Zafer kazanma, aşkla bulma, o bulduğun aşkla kalma var mı? Var. Ee, gerçekten e, şey çıktı yani, güzel çıktı arkadaşlar, kötü çıkmadı. Sadece e, egosu olarak sizinle oynayan, e, egonuzla oynayan ve size kapı, kapana kısılmışlık hissi yaratan e, bir partneriniz hayatınızda mevcut görünüyor. Ya da böyle bir partnerle karşılaşma olasılığınız çok yüksek olabilir. Şimdi geldik balıklara. Yani şimdi burada hep böyle devam edecek. Ee, neden böyle devam edecek? Çünkü karşı taraflar e, dediğim gibi böyle bir iyi bir etkinin üzerindeyiz bu hafta. Dikkat edin bu haftaya. Yani e, Bu hafta yaptığınız hareketlere, hamlelere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Karşı tarafı kırmamaya, dökmemeye e, özen gösterin. İyi düşün diyor bakın, iyi düşünün. Yaptığınız hareketleri iyi düşünün, konuştuğunuz konuşmaları iyi düşünün. Geri dönüşü olabilecek konuşmalar yapın arkadaşlar. Geri dönüşü zor, imkansız olan konuşmalar yapmayın balıklar bu hafta. Sonra siz üzülürsünüz. Neyin kararını almaya çalışıyorsanız bu kararı bir an önce alacaksınız. Bu aldığınız karar aşkta size huzur, mutluluk ve kuvvet, büyüklük getirecek. Yani yeniden başlangıçlara hazır olabilirsiniz. Eğer yeni bir ilişki istiyorsanız evet, yeni bir başlangıç var. Hayır, mevcutta olan ilişkinizin e, aranız bozuksa yeniden başlamasını istiyorsanız evet başlayacak ama biraz zaman, bir e, belki bu haftayı geçirmeniz gerekiyor bunun için. Adım atmanız için bu haftayı geçirmeniz gerekiyor. Öfkeli hallerimiz var. E, istediğimiz olmayınca e, kendimizi yıpratma ve karşı partnere biraz e, saldırma durumlarımız olabilir. Bu mevcut. Enerjinizde yenilenme var. Aslında bunları siz de biliyorsunuz. Eksik yanlarınızı, yapılmaması gerekenleri, yapmamanız gerekenleri, bir ilişkide duruşunuzu e, siz de biliyorsunuz. E, ve bununla ilgili de artık bu e, saftirik hallerinizden e, uzaklaşmanız gerektiğini, sizi yoksa insanların yoracağını siz de biliyorsunuz balık burçları. Şimdi karşı tarafın duyguları size karşı yoğun. Eskiden gelen biri size tekrardan, yani bitirdiğiniz bir ilişki hiç ummadığınız anda size bir gelmek isteyebilir. Ee, ve siz e, bununla ilgili düşünme kararı, düşüncelerinizi bununla ilgili e, bir şeye gidebilirsiniz, karara da gidebilirsiniz. Belki karar burada çıkıyor. Yani burada aslında iki tane, iki kişi görünüyor. Biri e, yeni başlayacak olan bir ilişki, yani size teklif eden, belki arkanızdan giden. Biri de e, arkanızdan gelen bir kişi, biri de e, yeni hayatınıza girecek e, hava gruplarından ikiz, kova, e, tarz, o, ay unuttum. <laughs> Neyse, olabiliyor arkadaşlar. Hava gruplarından bir kişi de hayatına dahil olmak isteyebilir. Hava ve su güzel anlaşır. E, havalar ve sular birbirleriyle, hava gruplarıyla su grupları çok güzel anlaşırlar. Böyle bir e, ilişki türü başlayabilir. E, veya da mevcut ilişkinizden bahsediyorsak dışarıdan. Yani sizin hayatınızda bir yeni olacak, e, yeni ilişkiye başlayan biri olacak ya da e, eski hayatınızda, yani bıraktığınız, geride bıraktığınız bir kişi varsa veya bırakmayı düşündüğünüz bir kişi varsa tekrardan bir hamle yapıp hayatınıza giriş yapabilir.
Ee, bununla ilgili de güzel gelişmeler var. Yani ne karar verirseniz verin, her iki tarafta güçlü, her iki tarafta iyi, her iki tarafta aslında mükemmel insanlar olacaklar. Yani belki eski partneriniz düzelip gelecek. Ee, sizi sevdiğini anlamış olacak. Mesela su gruplarını çok şey biliriz, hassas biliriz, duygusal biliriz ama aslında e, sevdiği insana karşı sabırlı ve hassaslardır. Yoksa öyle <laughs> öyle çok da hassas değiller, çok da masum değiliz. Şimdi yengeçlere geçtik. Şöyle bir yengeçleri de ele alalım. Oo, oo, sırtından mı vuruldun? Of. Ne oldu sana? Hmm. Her şey üst üste. Kuzum. <laughs> Kuzum. Direkt ben yengeçlere karşı anneciğim bir tavır sergiliyorum. Ya böyle gördüğüm zaman üzülüyorum. Şimdi arkadaşlar bir huzursuzluk söz konusu. Evli de olabilirsiniz. Uzun süreli bir ilişki de olabilir bu. Ama yani yeni başlamış ama başlamadan da huzursuzluklar, dengesizlikler, hayatın enerjilerin verdiği dengesizlikler yormuş olabilir. Ama ciddi anlamda bir huzursuzluk enerjinizde e, söz konusu. Şimdi bir seçim yapmak durumundasınız. Ya bu halde kalacaksın, acının dibini gördün artık. Yani bunun daha dibi yok yengeçler. Ee, bir seçim yapmak durumundasın artık. Ee, o seçimden biri seni bu hale getiren kişi, şeytan, seni bu hale getiren kişi. Diğeri ise seçim yapmak durumunda olduğun ikinci bir kişi. Bu ikinci kişi işinde, gücünde, kendi hayatında, e, elini işine almış, ev hanımıysa dört dörtlük bir ev hanımı, iş kadınıysa dört dörtlük bir iş kadını, iş adamıysa dört dörtlük bir iş adamı. Ama ne yapıyorsa en güzelini yapmayı tercih eden bir kişi. Evet, bunu eliyoruz. Yani şunu eliyoruz. Sizi bu hale getireni eliyoruz. Ne kadar cazip gelse de şeytanın fikirleri, bunu tamamen yengeçler hayatınızdan eliyorsunuz bir kere. Şimdi enerjinizde ne var? Enerjinizde artık çok daha e, güzel, çok daha parlak bir e, dönem seni bekliyor önümüzdeki günler içerisinde. Etrafın tarafından e, çok daha böyle gözlü bir halde e, dolaşacaksın. Şansının açıldığı bir dönem. Kalbin atmaya başlayacak. Umarım, umarım bu geri dönmez ve bunu kabul etmezsin. O da geri dönemez inşallah. Çünkü yerdesin yani. Artık bunun daha dibini göremezsin bu acının. Ve bunu tekrar hayatına almak demek kezbanlık demek. Yapma sakın öyle bir hareket. Ama bu yeni gelecek kişiyi hayatına çok güzel bir şekilde alabilirsin. Ve karşı taraf seni çok güzel görecek, çok beğenecek ve bu ilişki gerçekten ciddi ve uzun soluklu bir ilişki olacak. Şimdi gelelim Nasıl biri? Nasıl biri böyle ee, bakın aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Çok güzel. Şöyle bir bakalım buna iyice. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Asaların üçlüsü. Yani burada e, burada da asaların ikilisi, bakın onu verdi gene. E, bu insan gerçekten bilge, nerede nasıl ne yapacağını bilen bir kişi olacak. Hayatınıza giren kişi sizi yormayacak, üzmeyecek, zorlamayacak bir enerjide olacak. Lütfen şu tarafı şöyle bir atın ve e, elinizde yeni eski defterleri kapatın yengeçler. Eski, eski kitapları bir kapatın. Yeni bilgilere ihtiyacınız var. Yeni kişilere ihtiyacınız var. Enerjiniz yeni şeyleri çekiyor. Buna ihtiyacınız var. Sakın buraya dönüş yapmayın, rica ediyorum. Eğer aranızda gerçekten eski eksin geri dönmek istemesi olacak olan olursa veya işte D M'den bir yerden size ulaşıp yazarsa veya ararsa kesinlikle kabul etmeyin. Niyeti zaten giderken o kadar seviyordu da niye giderken o kadar üzdü derler adama. Bunu bir sorarlar değil mi? O yüzden e, eskilere elveda diyoruz, yenilere merhaba diyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz su grupları, hassas insanlar, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.